Selam aleyküm hayırlı işler ustam. Tatlı krizi geldi acilen bana bir kilo baklava verir misin?
Hep birlikte başarıyla yönettiğimizi
Dur bir dakika abi hemen fiyat veremem.
Hayırdır ustam fiyat girdi mi?
işçi ve işveren temsilcilerimizin önerilerinin
Ya dur bir dakika ya.
Ustam kolay gelsin. İki, iki kilo kuru pasta alabilir mi? Biraz acele eder misiniz? İşe gideceğim.
bu süreçte emeğe geçen tüm komisyon üyelerine, işçi ve işveren temsilcilerimize tekrar teşekkür
Ya kardeşim bir dakika ya. Senden önce geldi beyefendi. Bakayım sesi çıkıyor mu?
Selamünaleyküm ustam. Bir İzmir bombası alabilir miyim?
Beyefendi şöyle sıraya geçer misiniz?
Sıram vardı ya.
Tabii ben yarım saattir bekliyorum burada.
Beyefendi arkaya geçer misiniz?
ediyorum.
Beyefendi bir dakika bak sizden önce gelenler var.
Komisyon çalışmalarımıza görüş ve tavsiyeleriyle katkıda
Vereceğim bir dakika.
Allah için ustam sen ne yapıyorsun? Yarım saattir tatlı krizim geldi. Vereceksen ver şu tatlı yapsak.
Bir dakika abi ya.
çalışmaların sağlıklı bir şekilde icra edilmesini sağlayan tüm mesai arkadaşlarıma da
Asgari ücret açıklanacak. Ondan ya sabret ya.
Abi ne alakası var asgari ücretle tatlı. Ben ölüyorum abi. Aa.
Bir dakika beyefendi.
22.104 lira olarak belirlemiş.
Asgari ücreti zamına göre belirleyecektim ben.